bin dokuz yüz seksen dört Rize doğumluyum. Bosna Hersek'te bulunan bir üniversitenin İstanbul İrtibat Ofisi'nde öğrenci işlerini yürütmekteyim.
Sayende ama çok teşekkür ederim. Sen o müdahaleyi yapmasaydın kurtaramazdık yani. Göz kurtuldu.
Köy hayatında kumru, güvercin, bıldırcın, keklik gibi bazı tür hayvanları babam getirirdi. Onları iyileştirme sevgisinden başladık, bugünlere kadar geldik.
Hamit Köse kardeşimiz, namı diğer doktor. Her türlü ilaç konusunda kuş severlere, doğa severlere yardımcı olur.
Yani Türkiye'de kafes kuşları üzerine kendini yetiştirmiş veteriner arkadaş sayısı çok az. Biz bunlara ulaşamıyoruz. Kendi yaptığım araştırmalarla beraber mamamıza belli bir ölçek bunu da kattım. Bunu da kuşlarımıza haftada bir vermek koşuluyla kuşlarıma sunuyorum.
Kuşlara doğal olarak tohumlardan, yani şifalı bitkilerden gerekli içeriklerle e, güzel bir e, reçete hazırlayarak onların hastalıklarını tedavi etmekte. Besin kaynakları olarak onları sağlıklı hale getirmektedir.
Probiyotik ve karaciğer koruyucusu özelliği var. Yavru bir saka geldi bana arkadaşımdan. Biz e, tabirde kuruma hastalığı jilet diyoruz. Bu göğüs kemiği çıkıyor. Kuşta bu şekilde bir kuruma başladı. Uzun bir süre altı ay gibi bir kuşla uğraşmamız gerekti. Kuşu tedavi ettikçe kuş hareketleri, bize yanaşması, ürkekliği her şey kaybolmaya başladı. E, yapmış olduğum karışımlarım benim meşhurdur. Arkadaşlar zaten bilir bunu. Onları denemeye başladım. Kuş düzeldi. Kuşu biz saldık. Kuş gitmedi. Geri geliyor. Bu mesela beni duygusal anlamda çok etkilemiştir. Geçenlerde bir abimin atmaca kuşunun göz tedavisini yaptım. Gözünde e, enfeksiyondan dolayı bir iltihaplaşma oluştu.
Gece on bir on iki gibi fark ettiğimde e, götürecek veteriner bulamadım. Hamit aklıma geldi. Aradım. Allah razı olsun geldi. Gözündeki e, enfeksiyonu temizledi ve bugünkü haline gelmesine vesile oldu. Yani kızımı kurtardı.
Arkadaşlarımla gittiğim Paris gezisinde Hamit abi gitmeden tabii haberi oldu. Bana dedi ki orada işte şu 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 şeyleri istiyorum, otları istiyorum senden dedi. Şimdi arkadaşlar müze müze gezerken ben orada pet shop'ları gezdim. Ve resmen bir günümü orada harcadım.
Küçük kafeslere koyuyoruz, bilinçli bilinçsiz besliyoruz. Bunları yıkmak adına, yani bu tabuları yıkmak adına bu işe gönül verdik, baş koyduk, araştırmalarıma başladım. Kuşlar hakkında çok araştırma yapıyorum. Yani işim bittiği zaman evde oturup kitaplar, makaleler, internetten yaptığım araştırmalar, yurt dışındaki makaleleri özellikle çok takip ediyorum. Ya içimde bir ukde var mı diye sorsanız kesinlikle veterinerliktir.